Hey! Sürpriz! Operatör doktor Bahar Özden diyeceksiniz. Tebrik ederim.
Ya ne yapıyorsun?
İlk benim fikrimdi.
Ay sen olmasan sanki yetişemeyecektik ya.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Bu arada bugünün mimarı da sensin biliyorsun değil mi?
Gecikme için özür dilerim.
Buyurunuz.
Hocam.
Haydi.
Ay ama hepiniz doktor oldunuz.
Aa, olsun, bu sana özel.
Ama sen bizim kıymetlimizsin yani o yüzden.
Çok doğru Bahar.
Bisturi.
Hadi bakalım.
O zaman bir fotoğraf.
Aa, bir dakika anneciğim, bir dakika. Gözlerini kapat.
Daha neler var?
Kapat gözlerini.
Kapa kapa.
Evet, şimdi açabilirsiniz.
Aziz Uras.
O resmin arkasında ufak bir şeyler yazıyor olabilir.
Kim derdi bir gün bu veletle birlikte doktor olacaksın? Kendine rağmen beni buraya taşıdığın için, her şeye rağmen kendinden vazgeçmediğin için teşekkür ederim.
Bitmiyor. Bir sürprizimiz de bu köşemizde.
O ne?
Aa.
Canım.
Sıkıldığında kapağını aç ve bir tane çek.
Ay çok şeker. Sıkılmadım ama bir tane şey yapacağım, açacağım. Çek. Ay. Bugün sen farkında olmadan birine ilham olacaksın.
Yani her gün oluyor, o yüzden bu olmadı.
Ya çok tatlı. Bir tane daha çekeyim mi?
Hayır anne, tamam işte sıkıldığında diyor. Olmaz.
Sıkıldığımda. Niye? Hasta gelmeyecek. Çok mu sıkılacağım?
Yok.
Aşkım çok ince düşünmüşsün ya.
Çok. Sen bunun için mi bizimle beraber çıkmadın evden?
Evet ama yani aslında daha çok babam yardım etti.
Teşekkür ederim Timur.
Ne demek?
Sen hak ettin anne. Daha fazlasını hak ettin.
Çok doğru Bahar'cığım. Çok doğru.
Elimizden bu kadar.
Hocam, bu arada ilk hastan geldi. Bizzat anons etmek istedim. Muayene başlıyor mu?
Ha, çıkın, çıkın artık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Geldi mi ya? Bu kadar çabuk önce mi geldi ya? Dur bir dakika. Bir dakika.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi doktoru burada dediler, geldim.
Sen misin ilk hasta? Tabii ki benim. Tabii ki. Canım. Canım. Hemen randevu aldım. Çünkü bu tarihi ana adımı kazımak zorundaydım. Canım.
Canım. Ay ne yaptınız bugün ya?
Gel bakalım.
Ay. Tamam. Çok güzel oldu.
Biz artık şey yapmayalım. Rahatsız etmeyelim daha fazla.
Hadi doktor hastanın beni yalnız bırakın.
Aynen. Hadi.
Yetişmem lazım. Görüşürüz.
Sağ ol. Teşekkür ederim Timur.
Aa, nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Ya gel buraya gel.
Teşekkür ederim.
Canım, canım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Canım benim, canım. Gel, gel, gel.
Yok istemiyorum.
Al, al, al.
Yok, önemli değil.
İki tane al. Al.
Canım. Hadi yat.
Nasıl?
Soyun.
Nasıl yapalım? Nasıl başlasak?
Dur.
Ha?
Kapat kapıyı, kapat.
Tamam.
Dur. Nasıl olsun? Ben şu an biraz şeyim.
Nasıl? Dur ben şimdi girmişim gibi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ah buyurun efendim.
Merhaba, müsait miydiniz doktor hanım?
Kapat, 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 kapat.
Tamam. Ne oldu?
Kapat bakalım. Evet, açabilirsin.
Bana da mı?
Nasıl bana da ya? Karımı unutacak değilim tabii ki de.
Ya, ne ara yaptın bunları?
Yani annemin odasını zaten babam yaptı çoğunu. Ben de burayla ilgilendim. Ha bak, nöbet zamanlarında sıkılırsan falan, tamam mı? Stresini atmak için ayarladım. Üstüne ben gıcık edersem, bana kovalamak falan istersen de şöyle fotoğraflarım var. Bunlardan da çok var. Tek tek bunları tabii şöyle asıyorsun.
Ha. Okey. Bakayım.
Konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun.
Ondan sonra bir tane daha deneyeyim mi?
Dene.
Yani koridorda seni kovalamaktan daha iyi değilim.
Attıkça gelişiyorsun.
Kulaktan girdim.
Hep de oradan çekersin.
Hep sol kulağım.
Beğendin mi? Hı?
Fena değil. Fena değil. Daha iyi olabilirdi. Yani işte. Aşkım saçmalama. Çok güzel. Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Gerçekten mi?
Evet. Ama kendimi odun gibi hissediyorum ben şu an. Ben sana daha hediye bile alamadım.
Benim en güzel hediyem sensin.
Ya, bütün cadılığıma rağmen mi?
Hı hı. Ben senin o cadılığına aşığım ya. Aynı zamanda iki tane büyü yaptın bana yani.
Öyle mi? Nasıl ki büyü?
Leyla büyüsü, Mert büyüsü. Hiç gülme. Sen onlara rağmen yani geriden gelerek ipi gösterdin ya.
Teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ay sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki ilk hastam sendin. Bir küçük heyecan oldu çünkü. Yaptım yani öyle bir şey.
Ben de.
Yaptın mı?
Evet yaptım. Yani böyle şey gibi hani ilk kez doktora geliyormuş gibiyim ben.
Ya. Eski testlerine bakacağım.
Bahar, biz üniversitede bunu hayal ediyorduk, hatırlıyor musun? Ya.
Birbirimizin ilk hastası olacağız demiştim. Evet. Ben senin ilk hastan olmuştum. Seni de çok bekletmedim ama arkadaşım. Ne dersin?
Bebeğim, başardın ya sen. Daha ne?
Ya bakar mısın her yere bir şey yazmış.
O kadar haklı ki. Aşkım sen bu zaman zarfında bir değil iki doktor çıkardın, farkındasın değil mi?
Timur yazmış bunları. Evet tamam. Almak yok. <clears throat> Şimdi. Evet. Bir hormon profiline bakalım, tamam mı? Tahlil isteyeceğim senden. Birkaç tane. Aa, doktor olunca yazın mı kötüleşti benim birden? <laughs> Rahim filmi istiyorum. Onu da bir çekelim. Bir son durumlar ne? Bir bakalım istiyorum. Tamam mı?
Bir sizin bebişleri falan görünce bir böyle bir dişlerim kamaşıyor, bir canım çekiyor gibi. Yani bilmiyorum. Şey değil. Öyle emin değilim, heveslenmek de istemiyorum zaten de.
Bir şey söyleyeceğim. Tıbben böyle imkansız gibi kapkara bir tablo yok yani önümüzde. Tamam. Ya biz bakalım testlerimize. Bakalım ne çıkacak, ona göre bir yol haritası belirleyeceğiz. Bu.
Tolga'yla da bir konuşmak lazım tabii ki. Çok emrivaki falan gibi olur diye de böyle çekiniyorum. Hani öyle olsun istemem çünkü çocuğa zorla. Bir de travması var adamın ya Bahar. Yani daha biz o kafalara gelmedik zaten. Evlilik mevlilik falan filan oralara gelinmedi de.
Onun adına karar verme. Her şeyi konuşabildiğiniz bir ilişkiniz var. Kendi içindeki niyeti de söylemek en doğal hakkın. Güzellikle söyleyeceksin arkadaşım. Bir şey yok bunda. Gidip konuşabilirsin yani.
Konuşabilirim.
Küçük çıtlatabilirsin yani.
Evet.
Evet.
Çok tatlı adam.
Çok.
Çok güzel adam buldum.
Ay.
Bahar. O kadar aşığım ki, o kadar güvende hissediyorum ki bu aşkın içinde.
Görüyorum. Ya bak senin adına o kadar mutluyum ki sana anlatamam. Böyle aklımın bir yeri hafiflemiş gibi yani seninle. Çok mutluyum, çok seviniyorum. Yani bir kere zaten söyleyeceksin, Tolga'yla konuşacaksın. Hadi hadi denilse bile ertesi gün hadi bebek var. Öyle bir şey söz konusu değil. Bu bir yol, bu bir süreç.
Değil tabii ki. Tabii ki, evet. Yani bir konuş istemeyebilir. İstemiyor olabilir.
Artık
Çok mümkün böyle bir şey istemiyor. Konuşulur ama yani.
konuşacaksın. Aynen öyle.
Evet. Bu Amerika'daki kongreden döndüklerinde bir konuşmam lazım.
Hangi kongre?
Kongreye gidiyorlarmış Amerika, evet.
Aa.
Senin haberin yok mu?
Yok.
Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.